Arkadaşlar bizim yanımız taşındı ve şu an biri taşındı. Eşyalar şurada gördüğünüz gibi. Şu an indiriyorlar eşyaları arkadaşlar. Gerçekten yani yanımıza biri taşınıyor, çok mutluyum.
Gidiyor, iniyor.
İnşallah aynı okula gideriz. Aynı sınıfta oluruz arkadaşlar. Yani şu an o araba iniyor böyle. Eşya koyuyor sonra çıkıyor. İnip çıkıyor arkadaşlar. Ben gerçekten şu an şaşırıyorum. Sena'nın bakışa bakın. Nasıl da bakıyor ya. <laughs>
<laughs>
Ya neymiş? Ben sana Hani nerede kuş?
Burada.
Hani yok ki. Hani? Hani?
Burada.
Kız, Kız kuş var ya, kuş yok ya.
Ben geldim.
Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi çok garip değil mi? Aşağı inelim bakalım orada nasıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indik. Orasını bir şey kapatmadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev bomboş. Yerler kiler şöyle koku çok kötü kokuyor. Arkadaşlar çok kötü kokuyor. Bay bay şakama abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.